Şimdi burada ne diyor? Kalbin alaka peyda ettiği neler var? Hüsün varmış. Yani siret güzelliği. Bir insanın siretine, ahlakına, vasfına, niteliğine aşık olabilirsin. Değil mi? Veya cemal güzeldir. Yani yüzü güzeldir. Kaşı güzeldir. Başı güzeldir. Yürüyüşü güzeldir. Cemal. Ona kalbini bağlamış olabilirsin. Bu gerek hüsün olsun gerek cemal olsun. Üstünde fanilik damgasını görür. Fanidir diye. Alakayı kalbi keser. Kalbin bağını oradan keser koparır. Eğer kesmezse mahbubları adedince manevi cerihalar oluyor. Ne kadar çok şey sevmişse onlar ayrıldıkça yara açılıyor kalpte. İnsanın kalbinde de açılan yara, kalpte açılan yara kolay kolay yani iyileşmez. Efendim? Kapanmaz. Yani ameliyat-ı cerrahiye dediğimiz, yani bizim böyle hani bedenimizde bir kesik olsa hani 3 gün 5 gün, şimdi kapalı ameliyatlar falan yapıyor. Bir gün 2 gün sürüyor. Taburcu ediyorlar adamı. Kapanıyor. Fakat kalpte açılan yara öyle değil. Kapanmıyor. Dil yarası hani biliyorsunuz kapanmaz bir yaradır.